Babamı arıyorsun. Tebrik ederim.
Yeni sezonda zaman ilerledikçe Cihan ile Alya arasındaki yakınlaşma artık göz ardı edilemeyecek bir seviyeye ulaşacak. İkili arasındaki bakışmalar, küçük kaçamaklar ve gizli konuşmalar giderek daha belirgin hale gelecek. Cihan sessizliğini korumayı tercih ederken, Ecme ise yaptığı imalar ve üstü kapalı sözlerle Mina'yı büyük bir baskı altına alacak. Mina, hem Ecme'ye hem de diğerlerine gerçeği anlatamamanın ağırlığıyla boğuşacak. Ancak bu sessizlik, tahmin edemeyeceği kadar ağır bir bedel doğuracak. Kendi hayatında telafisi olmayan bir kayıp ya da büyük bir pişmanlık yaşaması an meselesi olacak. Cihan, doğum yaptıktan sonra yaşamını tamamen değiştirecek. İki çocuğuyla birlikte her şeyden uzak, yeni bir düzene geçecek. Eymin hiçbir şeyden şüphelenmemesi için bu oyunu kabullenmek zorunda kalacak ve gerçekleri saklayacak. Fakat içten içe bu durumdan rahatsız olacak. Tüm bu yaşananların ardından Cihan ve Alya, aşklarını daha fazla gizleyemeyecek. Duygularını açıkça itiraf ettikten sonra birlikte yaşamaya karar verecekler. Ancak bu sadece bir başlangıç olacak. Cihan, Alya'dan bir çocuk daha sahibi olma arzusunu dile getirecek ve yeni sezonda bu konu büyük bir olay haline gelecek. İkili, hem aşkları hem de planlarıyla çevrelerindeki herkesi içine çeken karmaşık bir oyunun fitilini ateşleyecek. Dışarıdan bakıldığında her şey sakin görünse de perde arkasında büyük bir fırtına kopacak.